Kia, Movement That Inspires vizyonuyla dünyanın dört bir yanında ilham veren bir marka. Globalde artan marka algısının Türkiye yansımalarını da son yıllarda yaptığımız marka sağlığı araştırmalarında somut olarak gördüğümüz bir döneme geçiş yaptık. Bu başarıyı sürdürülebilir kılmak için markamızı ilhamın merkeziyle buluşturmak istedik. Amacımız doğru lokasyonda, doğru hedef kitleyle anlamlı bir temas kurmaktı. Zorlu PSM hedef kitlesi, Kia'nın ulaşmak istediği müşteri kitlesiyle birebir uyuşan, sanata değer veren, yeniliklere ve teknolojiye açık bir kitle. Yıllık 600 bin ziyaretçiyle Kia'nın hedef kitlesiyle mükemmel bir eşleşme noktası. Kia olarak Zorlu PSM'nin tek kurumsal otomotiv sponsoru olduk ve markamızı lokasyonun her alanına taşıdık. Reklam filmlerimiz etkinlikler öncesi tüm ekranlarda yer alırken tanıtım afişlerinde ve biletlerde logomuz görünür biçimde kullanıldı. Zorlu PSM için özel olarak oluşturulan Kia Lounge'da ziyaretçiler EV3 modelimizi yakından tanıdı, dinlendi ve telefonlarını şarj etti. Bu uygulamayla marka, hedef kitle ve müşteri etkileşimini zirveye taşımış olduk. 2025 sonunda etkinlik biletleri, tanıtım afişleri, lounge alanı, iki salondaki Kia altın koltuklarımız ve Zorlu PSM ekranlarında yayınlanan Kia reklam filmleriyle yüz binlerce ziyaretçiyle güçlü bir temas sağladık. Zorlu PSM işbirliği Kia için sadece bir sponsorluk değil, ilhamı deneyime dönüştüren bir marka yolculuğuydu.
Kia, movement that inspires.